Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Samet. Ee, bugün sizlere God of War'da God of War'da lanetli alev kabzalarını nerede bulabileceğinizi göstereceğim. Gördüğünüz gibi lanetli alev kabzaları artı ateş armağanı, kuvvet ve runik veriyor. sekiz level. Ee, başarılı bir kılıç vuruşunda düşmanların üzerine üç saniye gecikmeli ateş bombası yerleştiren avantaj düşük olasılıkla etkinleşir diyor. Bunu almak için e, gideceğiniz yeri göstereceğim şimdi. E, şu an ben hikayesini bitirdim. E, hemen şöyle geldiğinizde bu sarı sembolün hemen sağındaki şu görmüş olduğunuz yere gideceksiniz. Şimdi oraya doğru gideyim. Evet, indim, tekneye bindim. Gördüğünüz gibi sarı yer zaten indikten sonra hemen karşınızda. Şuraya doğru ilerliyoruz.
Mimir, why did you say Tyr felt responsible for what Odin did to the giants?
Şu rıhtıma çıkıyoruz.
It was an incident shortly after the forging of Mjolnir, when Tyr arranged a diplomatic meeting between Odin and the Giant Kings.
Evet, gördüğünüz gibi ben burayı açtım.
But I can just tell you the story later.
Bir saniye. Oyunun sesini bir tık kısayım. Gördüğünüz gibi burayı açtıktan sonra buradaki sandığın içerisinden çıkmakta. Tabi bunu almak için burada biraz uğraşmanız gerekiyor. Sağ solu zaten keşfettikten sonra e, olayı çözersiniz diye düşünüyorum. Ama ben yine de bir özet geçeyim. Önce buraya çıktığınız zaman burayı zaten keşfedeceksiniz. Kapılar kapalı vesaire. Şöyle geliyorsunuz. Burada üç beş canavar çıkıyor vesaire. Her yeri kontrol edip lootları toplayın. Evet, buraya geldiğiniz zaman bakın az önce şuradaydık. Ama buradan kapıyı açmak ne yazık ki mümkün değil. O yüzden Kaos'un kılıçlarıyla şuradaki enerjiyi çekiyorsunuz ve buraya getiriyorsunuz. Daha sonrasında bunu taşıyorsunuz. Hatta orayı da göstereyim. Evet, şöyle geliyorsunuz. Şöyle geçiyorsunuz.
Evet. Evet, buraya gelmişti. Bu sefer bunu buradan alıyorsunuz ve buraya getiriyorsunuz. Bunun üzerinde semboller var. Hemen şu sandığın üzerinde üç tane sembol var. Bu sembolleri buradan buluyorsunuz, denk getiriyorsunuz. Daha sonra alıp şuraya bırakıyorsunuz. Ardından şuradan çıkıyorsunuz ve geliyorsunuz. Bu sefer bunu buradan alıyorsunuz ve aynı işlemi burası için ve şurası için yapıyorsunuz. Sembolleri denk getirdiğiniz zaman sandığı açıp içinden lootunuzu alıyorsunuz. Daha sonrasında bunu tekrardan buraya getiriyorsunuz. Şuraya getiriyorsunuz. Bu sefer oradan alıp zaten sekiz ya da dokuz saniyeniz var. Geliyorsunuz, bunu hemen şuraya atıyorsunuz. Bu sefer o enerji dalgası buraya geliyor. Ardından bunu buradan alıyorsunuz. Şuraya yolluyorsunuz. Daha sonra da aşağı iniyorsunuz ve başladığınız yere geliyorsunuz. Bunu buradan alıp buraya getiriyorsunuz ve ardından bu kapalı kapı açılıyor ve içerisinden görmüş olduğunuz gibi lanetli alev kabzalarını elde etmiş oluyorsunuz. Evet, bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirsiniz. Hepinize teşekkür ederim.